Merhaba Başak Burçları ve Yükselen Burcu Başak olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapıkaya. Bu videoda sizlere Aralık ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Bir yıl daha geride bırakıyoruz. Yılın son ayını sizler için değerlendireceğiz. Özellikle bu Aralık ayı hayatınızın temel taşlarını, köşe taşlarını yeniden düzenleyeceğiniz ve sorumluluklarınızı da çok daha dengeli bir şekilde yönetmeye başlayabileceğiniz bir süreç olarak karşınıza çıkıyor olacak. Bu noktada hem ev içerisindeki dengeleri hem de profesyonel hayatınızdaki başarıları kucaklayabilmek adına önemli kararlar alacaksınız. Önemli zamanlar sizleri bekliyor aslında. Şimdi Aralık ayını detaylı bir şekilde değerlendirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca benimle iletişim kurmak, danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp numaramı açıklama bölümünde bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yeni yılla birlikte danışmanlık ücretlerimde bir güncelleme yapmayı düşünüyorum. Bu sürece kadar eğer ki iletişim halinde kalırsak çok daha rahat bir şekilde aslında danışmanlık gerçekleştirebiliriz. Şimdi tekrar Aralık ayına baktığımızda 5 Aralık tarihiyle birlikte haritanızın tepe alanında, haritanızda sizi çok daha görünür kılan bir noktada bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay. Bu dolunayla birlikte özellikle hayatınızda, profesyonel yaşamınızla bağlantılı bir takım sonuçlar alacaksınız. Şimdi buraya gelmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Geride bıraktığımız kasım ayında bir Merkür Retrosu gerçekleşti ve Merkür zaten sizin yönetici gezegeniniz olduğu için bu noktada çok daha etkilenmiş olabilirsiniz. Belki bir şeyleri tekrardan gözden geçirmeniz gerekti, ekstra olarak uğraşmanız gerekti. İşte bu 5 Aralık Dolunay ile birlikte tüm bu uğraşılarınızın aslında karşılığını, sonucunu görebileceğinizi söyleyebilirim. Bu noktada kariyerinizle bağlantılı güzel bir gelişme, bir ivme kat etme durumu söz konusu olabilir. Terfi alabilirsiniz, görev değişikliği söz konusu olabilir. Eğer ki bir iş arayış sürecindeyseniz ya da işinizde bir pozisyon değişikliği istiyorsanız bunlar açısından da hani böyle üstlerinizle, patronlarınızla görüşmeler yapmak, bir takım başvurularda bulunmak açısından çok önemli, çok değerli, kıymetli zamanlar aslında. 5 Aralık tarihinde gerçekleşecek dolunay ama etkisini hani böyle 2-3 Aralık tarihinden 10 Aralık tarihine kadar yoğun bir şekilde, hatta 12 Aralık tarihine kadar yoğun bir şekilde hissetmeye devam ediyor olacaksınız. Onun dışında tabii ki toplumsal boyutta da statünüz güç kazanıyor. Bu noktada aldığınız kararlar, söylediğiniz sözler genel olarak çok daha izleniyor olacaktır ve çevrenizdeki insanları da etkiliyor olacaktır. Özellikle bu dolunay süreciyle birlikte Halletmeniz gereken resmi işlemler varsa kamu kurumlarında, hukuksal konularda, genel anlamda hani böyle büyük kuruluşlarla bağlantılı bir takım işlemleriniz varsa bu dolunay süreciyle birlikte çok rahat bir şekilde, çok böyle hızlı bir şekilde tereyağından kıl çeker gibi gerçekleştirebilme potansiyeliniz söz konusu olacaktır. Şimdi 12 Aralık tarihine geldiğimiz zaman sizin için ekstra önemli bir etkileşim var. 12 Aralık tarihine kadar Merkür haritanızda daha çok iletişimin, arkadaşlıkların bulunduğu alanda sizin iletişiminize çok daha hız katıyor ve yoğun hale getiriyor. Hızlı bir şekilde düşünüyorsunuz, belki derin düşüncelere dalıyorsunuz. 12 Aralık tarihiyle birlikte Merkür burç değiştiriyor ve artık ev, yaşam, aile içerisinde, hane içerisindeki konuları daha aktif hale getiriyor olacak. Bu noktada aileyle birlikte yapılacak olan konuşmalar, görüşmeler, belki birlikte yapılacak olan yolculuklar, seyahatler konuları gündeme gelebilir. Bununla bağlantılı aslında iletişim trafiğinizin daha çok düşüncelerinizin de ailenize yöneleceği ve buradaki konulara odaklanacağınız bir süreç 12 Aralık tarihinden sonra gündeme geliyor olacak. 15 Aralık'a baktığımızda ise Mars haritanızda özellikle daha çok sizi destekleyen bir alana geçiş yapıyor. Hayatınızda yaratıcılığınızı, genel olarak imajınızı güçlendiren bir yaşam alanınıza geçiş yapıyor olacak. Burada özellikle ilişkilere yaklaşım tarzınızda çok daha sonuç odaklı, hedef odaklı olmaya başlayacağınız bir süreç. Aralık ayının ikinci yarısı ile birlikte ilişkilerinizde hani söylenen sözlere değil yapılan hareketlere bakmaya başlayacaksınız ki zaten genel olarak böyle bir yapınız var. Haliyle çok daha böyle çözüm odaklı, sonuç odaklı olabileceğiniz bir zaman dilimi. Bununla bağlantılı tabii ki Mars sizi çok desteklediği bir alana geçiş yaptığı için enerjiniz de yükselecek. Üzerinize daha böyle hani egzersizler yapabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Bir şekilde hayatınıza hareket katabileceğinizi düşünüyorum bu süreçte. Geride bıraktığımız o kasım ayı içerisindeki Merkür Retrosu ile birlikte aksilikler, aksaklıklar olduysa bu Mars'ın transitiyle birlikte bunları da çok rahat bir şekilde aslında toparlayabilirsiniz ve aynı zamanda hayatınıza yeni bir düzen kurmak adına ilişkilerinizde de çok daha böyle dinamik bir paylaşım sürecini açığa çıkartmak adına da avantajlı olacağınız bir zaman dilimi söz konusu. Şimdi 20 Aralık tarihine geldiğimizde ise burada gökyüzünde yılın son yeni ayı gerçekleşecek. Özellikle sizin için daha çok duygularınızın bulunduğu alanda, iç dünyanızda, ailenizle, evinizle, yaşam alanlarınızla bağlantılı bir alanda yeni ay gerçekleşiyor.
Bu yeni ay özellikle Satürn ve Neptün'le de kare etkileşimli. Buradan şunu anlayabiliyoruz. Aslında bu kare etkileşim zorlayıcı olmayacak. Çünkü geride bıraktığımız çok uzun 15 yıllık bir süreç boyunca Neptün sizi ilişkilerinizde çok sınadı. Hayal kırıklığına uğradınız bu 15 yıllık süreçte. Belki beklentilerinizi göremediniz. Belki ilişkilerinizden yana bir takım kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Evliliğinizle de bağlantılı gerçekleşmiş olabilir eğer ki evliyseniz. İşte buradaki yeni ay ile birlikte özellikle Neptün ve Satürn'ün artık balıktaki son zamanları olduğu için özellikle ev içerisinde, hane içerisinde partnerinizle birlikte aranızdaki diyalogları toparlamak açısından çok destekli. Aile içerisindeki yeni bir düzeni sağlamak, yeni bir dinamiğin oluşması açısından çok avantajlı olacak. Aile içi bağlar koptuysa, duygusal olarak bir uzaklık yaşıyorsanız, kendinizi ifade edemiyorsanız, yalnız hissediyorsanız, tüm bunlar açısından aslında çok daha güzel yeniliklerin olacağı, umutların ortaya çıkacağı, umutların yeşereceği bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Tabii bu süreçte evle de bağlantılı, yaşam alanlarınızla da bağlantılı bir yenilik gündemde. Taşınma konuları gündeme gelebilir. Ev içerisindeki eşyalarda bir yenilenme süreci söz konusu olabilir. Bu noktada özellikle geçmişinizle bağlantılı duygusal yüklerinizden arınacağınız bir yeni ay olacak. Bu çok değerli bakın. Çünkü geride bıraktığımız uzun yıllar boyunca alttan alta sanki böyle hani tek bir mum yanıyormuş gibi içinizde bir acı vardı. Bunu tam böyle duygularınızı net bir şekilde yansıtamadınız ya da karşılığını bulamadınız. Belki hayal kırıklığına uğradınız. Artık tüm bunları geride bırakacağınız ve duygularınızda da çok daha olgun, çok daha özellikle kendinizden emin ve güvenilir bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir yeni ay süreci sizleri bekliyor olacak. Özellikle bu noktada kişisel yaşam alanlarınızda, hayalinizdeki o herkesin hayalinde bir Pinterest evi vardır. Özellikle hani yaşam alanınızda, odanızı, yatak odanızda, oturma odanızı yenilemek istiyor olabilirsiniz. Yeni yıla da giriş yapıyorken böyle bir yeni aile birlikte tüm bu konulardan yana, yeniliklerden yana şanslı olacaksınız. Şimdi 21 Aralık tarihine geldiğimizde gökyüzünde yeni bir sezon başlıyor. Oğlak sezonu başlıyor. 24 Aralık tarihinde de zaten Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Bu durum bir kere aşk hayatınızda çok daha güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Özellikle yılı kapatırken yılın son günleri içerisinde Venüs size öyle güzel etkileşimler kuruyor olacak ki eğer ki bekarsanız, ilişkiniz yoksa hazır o yeni ayla birlikte duygusal olarak yüklerinizden de kurtulmuşken yeni başlangıçlar, yeni kişiler hayatınıza girebilir. Aşk hayatınızda daha uzun vadeli, daha kalıcı bir takım gelişmeler yaşamaya başlayabilirsiniz.
Bu noktada bazı başakların ve yükselen başakların evlilik kararı alma gibi konuları da gündeme gelecektir. Eğer ki mevcut bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz burada eşinizle aranızdaki sorunları, problemleri tamamıyla gidererek 2025 yılını kapatacağınızı düşünüyorum. Bu açıdan çok destekli etkileşimler de söz konusu olacak. Şimdi toparlamak gerekirse Aralık ayı içerisinde dediğim gibi hayatınızın köşe taşları çok yoğun bir şekilde etkin hale geliyor. Hayatınızı yeniden yapılandırıyorsunuz aslında. Uzun süredir verdiğiniz emeklerin karşılığını toplamaya başlarken Aralık ayının sonlarıyla birlikte son ikinci yarısında aslında burada duygusal hayatınızda da ilişkilerinizle de bağlantılı güzel gelişmelerin, yeniliklerin ve umut vadeden konuların gündeme geldiğini görüyor olacaksınız. Dilerim güzel bir şekilde gerçekleşir. Bence Aralık ayında çok daha şanslı olacağınızı düşünüyorum. Şimdi genel olarak Aralık ayının burcunuza olan etkileri bu yöndeydi. Kanalıma abone olup videoları beğenerek destek verirseniz çok sevinirim. Danışmanlık almak için de WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Bana haber verebilirsiniz, İletişim kurabiliriz. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yeni yılla birlikte farklı videolarla, farklı astroloji yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.